Dostlarım selamlar. Videoya geçmeden önce sizlere ufak bir info vereceğim. Bir de yanında kod vereceğim. Bugün izleyeceğiniz videoda ilk maçta Kagura oynadım. Karşımda da Change var. İkinci maçta ise Change oynadım. Bu sefer de karşımda Kagura var. Benden bu tarz videolar isteyen arkadaşlar oluyordu. Ben de sizler için iki farklı hero'yu karşı karşıya nasıl oynadığımı göstermek istedim. Bu konsepti beğenirseniz böyle iki farklı eşleşmeler denk geldikçe kanala çeker yüklerim. Evet arkadaşlar, şimdi sponsorumdan sizlere kod vereceğim. Bildiğiniz üzere Dijipin'de %15 kodlarımız vardı ve bu kodlar kaldırılıp bütün fiyatlara %20 indirim geldi. Dijipin'de sınırlı süreli bir aylığına %5 indirim kodu üretti. Ekranda görmüş olduğunuz Jin 5 kodunu kullanarak bir ay boyunca yapacağınız alışverişlerde %5 indirim kazanabilirsiniz. Kodlar bu ay sonuna kadar sınırlı arkadaşlar. Alışveriş yapacaklara şimdiden duyurulur. Hadi bakalım videoya geçelim. Selamlar, videoya hoş geldiniz. Sıralı maçtayız dostlar. Bugün Kagura ile karşınızdayım. Diğer mi var karşıda? Yok, o diğer değil ya. Bilmiyorum, belki de odur. Hemen sana yardım edelim. Eski takım arkadaşıma karşı Kagura oynadım. Eğer diğerse öyle yazarız. Ben diğere karşı solo queue'da bayağı maç atmıştım ya. Ama hiç böyle video atmadım. Ben genel olarak böyle karşıya tanıdığım ya da tanınan bir isim geldiği zaman başlık yapmıyorum ya. Yanlış anlaşılır diye. Yoksa çok izlenecek bir şey aslında. İlgi çekici bir şey. Ya ben izlerdim. Takip ettiğim birinden böyle şeyler. İlk kan mı verdik? Şöyle orta koridoru pushlayalım. TikTok Kagura yapacağım arkadaşlar bugün sizlere. Mid alacağım. Change burada. Tamam. Onu yemesem iyiydi ya. Bunlar şu an lane'de duo oldukları için kuşu alamayacağım. Change aşağı yürüyor. 4 oldum, bir şeyler yaparız. Ekstra bakarız bol bol. Böyle onu bir CC atalım. Tamam, onu aldım, güzel. Lane'i pushlayalım. Arkadaşlar gök kıran alasım var ya. Dur bakayım hata yapacak mı? Gelirse keseriz. Daha hata yapmayacak gibi duruyor. Burada Turtle'a bakabiliriz. Beraber. Ben kaçacağım da.
Burası sıkıntı yalnız ya. Hallettik mi orayı? Burayı oynarız ya. Öldük mü? Vallahi öldük. Sıkıntı ya. Povy'yi söyle bir zonluyor ki pozisyon bakamıyorum ya. Arkaya bakıyorum da Povy'sa kaynak harcamak istemiyorum abi. Bu arada solda kill atarım abi canlı. Ama Tigreal şu an sıkıntılı pozisyonda duruyor. Bir ekstra bakalım ya. Tamam güzel, bunun fiskesini aldık. Gerek yok, gerek yok. Ultiye gerek yok. Yok yok. Daha çok ormanla oynarsan daha iyi olur. Çünkü bana görüş verebilecek bir karakter de değilsin. Ah be, kaçtı mı ulti? Ne kadar ormanı desteklersen o kadar iyi. Kagura kendi başına, hani kendi çaresine güzel bakan bir karakter ya. Kendi başına iyi işler yapabiliyor. Geliyorum. Bulutları almadım. Dümdüz koşarak geliyorum. Orada sayı eksik gibi ya. Ama burada double'ı koyduk ya. Nice, güzel. Kestik mi bu arkadaşı? Bu arkadaşı yavaş yavaş oynarsak keseriz. Oo, hataya bak. Öldü, güzel. Arkadaşlar Fovis gerçekten kuvvetli bir karakter. Aa, bunlarda Gord var. Gord ne alaka? ADC mi? ADC Gold. Gord. Konuşamadım. Gold Gord. Evet, Gold Gord. Gerçi bizde de AP var ama bizimki daha işlevsel bence. Buradan uzayalım abi. Buraya bakacağım. Tutacağım ikisini de. Tamam, güzel. Gidip pushlayalım. Ben bir reset alacağım ya. Turtle yaparsak güzel olabilir. Turtle yapalım, Turtle. Hadi şu buluta bir binelim arkadaşlar. Bu bulut güncellemesini ben çok beğendim bu arada. Diğer map güncellemesi, hani diğer map güncellemeleri de beğendim ama bu ekstra bir rahatlık sağlıyor ya. Siz ne düşünüyorsunuz bu şey hakkında? Yeni gelen mapler hakkında. Biraz geç soruyorum bunu ama yani benim için hoş açıkçası. Sorun olursa. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bakabiliriz oraya. Biraz yavaş oynayabilirim isterseniz. Girmesin diye bu hamleyi yaptım. Onu kesemeyeceğimi zaten biliyorum. Girip hasar takası yapmasın diye biraz darlamak istedim. Tamam, güzel. Karşı ormanı da alalım.
Bir görüş alabiliriz. Bot lane'e dive bakabiliriz ama önce mid'i pushlayacağım. Change harita avantajı vermek istemiyorum. Karşınızda Change varsa lane'i kesinlikle pushlayın arkadaşlar. Kuleyi bir saniyede eritebiliyor. Üstüne gidiyor bir de.
Katledildi.
Karşı Blue'yu yani sizin Blue'nuzu rahatlıkla çalabiliyor. Problem bir karakter. Orta koridorda yalnız bırakıldığı zaman. Güzel, burada solo kill gelmiş.
Eline sağlık. Takımın bir kule yıktı.
Yok yok yok, gerek yok, gerek yok ultiye. Olmaz o ulti bizim. Ulti bize olmaz. Bana ulti atmazsan daha iyi olur ya. Kagura hiç ulti atılacak bir karakter değil bence. Tyrant daha iyi olur. Bir de bakabilirim. Birazcık Timi'yi coverlamak istiyorum ya. Yeni hesaptayız ya, hemen tanınıyoruz.
Takımın bir kule yıktı.
Main hesabı da pek kasmadım. 25 yıldız şu anda. Sezonun başında öyle bir oynadım. Misli attım. Sonra da pek bir oynamadım yani. Arkadaşlarla falan oynadım. Zaten 3 gündür ML de oynamıyorum arkadaşlar.
Geri çekil. Saldır. Turtle Slayer.
Aslında ona bir şeyler bakabilirdim ben. Kestin mi sen onu? Fena değil gibi. Tigreal ulti bakacak arkadaşlar. Flash ulti koşuyor. Koşuştan belli yani.
Düşman katledildi.
Tamam, güzel.
Katledildi. Rakipsiz.
Orta koridoru alalım artık ya.
Toplan.
Red'e mi? Önce mid'i alalım, bir bakacağım oraya.
Bir kuleyi yıktın. Seri katil.
Aldın mı Red'e? Ha, orada biraz sıkıntı yaşamış olabilirsin ya kral.
Efsanevi. Buraya kadar.
Keseriz ya şey gelirse. Lancelot gelirse. Bakarım yani Lancelot'a. Zıplar mı? Yok.
Superb tanking.
Bu arkadaş bir şeyler deneyecek. Belli yani bir şeyler deneyeceği.
Şu bot 2'yi açarsak güzel olabilir.
Instant kill. Bu çok iyiydi.
Bot 2'ye bakalım ya. Ben de sana burada bir destek olayım.
Takım arkadaşın katledildi.
O fight yapmasaydık iyiydi. Neyse bot 2'yi açalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Mid'i de aldık zaten. Güzel oldu. <clears throat> Vur bakalım şu kuleye.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Çok iyi ulti.
Kana susamış. Great initiation. Flawless damage.
Evet, ADC almamışlar ya. Ben ulti atmasaydım keşke ya.
Geri çekil. Nokta topla. Brilliant healing. Eline sağlık.
Şu Blue'yu alırsam güzel olur. Biraz mana ihtiyacım var. Sen mi istiyorsun? İyi, saldım sana. Lord alalım abi. Ben de midi pushlayayım. Yalandan bir korumayı falan alırsak güzel olabilir.
Takımın lordu katletti. Saldır.
Change'i kapatabilir miyiz? Yetişemeyeceğiz gibi. Yok, yetişemedik.
Tamam. Ezip geçti.
Öldü mü? Atlasam ölürdü de. İyi bari öldü.
Great initiation.
Yakmayı aldık. Oğlum Cavit nereye uçtun öyle?
Bir kule seri katile bağladı.
Aman diyeyim. Çok çok dip girdin ya.
Lord'u takip et. Takip et. Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Tam Lord iyi durumda şu an. Koridorlarımız fena değil.
Tamam.
Ya orada ultiyi patlatmayayım, çıkayım, kaçayım dedim de. Çok az canla kaçtılar ya. Aşırı dip girdik. Bir de kuleden de 1.5 hasar yemişim be. Tigreal ve Phoveus biraz iyi zonluyor arkadaşlar. Ama biz de güzel dürtüyoruz. Kimi taşır ya orayı?
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Superb damage.
<laughs> Angel bana ulti atmak istiyor. Angel. Valla böyle ulti atacağını bilseydim savaşçı alırdım. Senin için midde oynardım yani. Angel'la güzel oluyor çünkü savaşçılar.
Takımın bir kule yıktı.
Bakalım ya şuraya.
Efsanevi.
Buradan uzamaya çalışalım. Güzel dodge.
2'de 2. 3'te 3.
Abi. Biraz komik kestik ya arkadaşı. İnfaz Kagura'yı seviyorum. Herkes genelde alev atışıyla oynuyor ama ben infazı daha çok tercih ediyorum. Erken aşamada kill almak daha garanti oluyor. Ama alev atışı da fena değil açıkçası ya. Evet, hero'ları değiştik. Bu sefer ben Change aldım. Rakipte Kagura var. Hadi bakalım. Ne yapıyor bu? Şuna biraz vur. Vur şuna. Şuna vur biraz. Hadi bakalım. Böyle videoları çok seviyorum çekmeyi ya. Mesela hero değişmeli. Çok tatlı oluyor. Bunu birkaç kere daha yapmıştım. XP'de falan. Mid'de de güzel oluyor. Kanka çok dip girdiniz ya. Sana şöyle bir Q atayım. Çok dip girdiniz ya. Oo, sen trollüyorsun ama şu an. Bu nasıl bir troll kanka? Böyle bir troll var mı? Ha bırak artık sen de be.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Çok fena trollediler ya. Wave alıp hızlı bir şekilde reset atmam lazım. Boş yere fiskem gitti.
5代目火影だ。
Fiskem gitti ya. Kötü oldu bu. Tigreal'ın da fiskesini almış olduk tabii de. Olmaz. Şu an olur. Tamam, trolledi, bunu kestim. Ona bakamayacağım ya, çıkıyorum ben.
Leomord 4 değil. Güzel. Bir de vurmasaydım ben 4 olduktan sonra vursam daha okey olurdu. Yetişebileceğim bir pozisyondaydım çünkü. Öldüm ya. Benim dolaş çok fena trollüyor arkadaşlar ya. Oy, Doge'u görüyor musun ya? Çok iyi dodge atıyorum ya. Abi şu mid'i alalım. Temiz yok. Az kalsın cezalandırılıyorduk bundan dolayı. Ya max verebileceğim damage bu ama ben öldüm galiba. Çok fokusluyorum ya. Fazla fokusluyorum ya. Adam ata binip bana gelmiş abi. Fiskem de yok ya. Bu maç kolları sıvayacağım gibi. Gerçi buraya çıktı mı? Onu kessene, Blue'sunu da çalalım onu. Tamam güzel. Onun Blue'sunu bir elden geçirelim. Buradan ulti atarım da belki damage yetmez abi. O yüzden buradan ulti atmıyorum. Direkt giriyorum. Hadi kendine iyi bak, görüşürüz. Benim blue gitti kral. Fiskem vardı. Fiskemi basit bir pozisyona vermek istemiyorum. Sen bu görüşü al. Bana bir görüş lazım. Bir bota doğru yürüyebilirim. Tigreal'ı kapatabiliriz aslında ya. Adam benim bütün ultimi yedi neredeyse. Kagura burada bir yerde olabilir arkadaşlar. Oraya bakabilirim.
Düşman katledildi.
Alalım midi beraber.
Katledildi.
Mide vuralım, mide vuralım. Çok hızlı alırız burayı. Tamam güzel. Bir de Gold'a da yürüyelim. Gold'a da bakalım abi.
Tamam güzel. Gold'u da yiyelim. Mid'e saldırsana ya. Bu ulti bakabilir bize. Atacak ultiye. Kaçarız mıyız? Ulti atmam gerek var mı? Yok gibi.
Düşman katledildi.
Ultim gelecek. Ulti atacağım.
Kaplumbağaya saldır. Takım arkadaşın
Gelmedi ya. W'ye gelse bir şeyler bakabilirdim.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Burayı ultiyle alıyorum. Reset alacağım. Yalnız ne vurdum be aga? Of bir de onu kestim ha. Çok iyi vuruyorum ya. Mid'i tutalım, mid'i tutalım. Reset alamayacağım gibi. Gerçi al mid'i. Al mid'i al.
Saldır!
Midi al midi midi. Sana saldım bak. Şimdi güzel. Gold'umuz falan fena değil. 20'de yükümüz var. Fiskemiz hala cebimizde. Bu en iyi haber. Karşı Blue'yu iyi değerlendirdik.
Katledildi.
Şimdi bizimki birini tutarsa
Katledildi.
rahatlıkla kesebiliriz. <clears throat> Ultim de var. Item de bitiyor.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
Güzel dışladı. Ha Tigreal GG. Tamam nice. Base atması lazım Tigreal'ın ya.
Buraya kadar.
Devam edebiliriz aslında. Oynayabiliriz. Aha. Oynadık mı?
Takımın bir kule yıktı.
Ama öldü o. Keseceğim ben onu.
Katledildi.
Bir tane daha, bir tane. Gel lan buraya oğlum, senin için öleceğim ya. Seni kesip öleceğim.
Katledildi.
<laughs>
Buraya kadar.
Ya abi çok iyi toplandılar. Ya bunun olacağını biliyordum ya. Güç zehirlenmesi arkadaşlar.
Fena güç zehirlenmesi yaşadım. Cezalandırdılar beni.
Düşman seri katile bağlandı.
Öldüğüme değil de fiskeme gittiğine üzülüyorum. Bazı videolarda böyle ayı olsun, fiske olsun. Sen o pozisyonda neden kullanmadın diyenler oluyor. Onu da cevaplayayım. Mesela geçen Moskova videomda ayı kullanmadığımı soranlar olmuş. Arkadaşlar bazı pozisyonlarda garanti öldüğünü anlıyorsun. Boşa gitmesin diye kullanmıyorsun. Aslında kullanmak da gerek tabii de. Nasıl diyeyim, kullanmıyoruz işte ya. Daha iyi pozisyon olur belki, doğduğum gibi fight atarız. Orada işime gelir diye.
Düşman katledildi.
Şöyle bir Q. Uf, fena vurdum ha. Gerçekten çok iyi damage'im var. Devam gelir mi bilmiyorum da. İşte spell olmayınca böyle özgüvensiz oynamak zorunda kalıyorum. Şu arkadaşa bir selam versem. Tigreal sen hep ucundan kaçıyorsun ya kanka. Buradan geldiğini biliyorum. Biliyorum. Kaçmaz. Ondan bir Blue'yu dızlasam
Katledildi.
iyi olabilirdi.
2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Bakacağım oraya. Şöyle bir ult atacağım. Çaprazdan.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin.
W'muz var. Mid'i açalım.
Takımın bir kule yıktı.
Erken lord yapabiliriz. Nathan Change çok hızlı olur bizim için. Thamuz, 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 Thamuz. Devamı da gelecek. Leomord'a çevirdim ultiyi. Leomord'a bir tane de patlattım abi. Tigreal engage'ine dikkat etsek okeyiz. Öldü o.
Katil.
Hadi Tigreal yap artık. Bir şeyler de rahat oynayayım artık. Hadi artık.
Geri çekil. Lord'a saldır.
Burada. Cana bak, cana bak. Cana bak, kestik mi bunu? Attırma fiskeyi bana ya. Attıracak. Aa, üzerine bir de öleceğim. Fiske de boşa gitti. Adam da ölmedi. Oğlum onu orada bir tane vuracak kimse yok muydu? Lord mu alıyordunuz? Ah be. Attık o zaman. Domuz ne tankladım be.
Takım arkadaşın katledildi.
Neyse enti enti. Buraya da bir güç zehirlenmesi diyebiliriz.
Takım arkadaşın katledildi.
Benim bu arada blue çalmam lazım arkadaşlar. Ona hiç odaklanmıyorum. Bu build'de blue çalmak daha okey. Troll build aslında bana göre. Geçen Kagura'da yaptığım build de troll de. Solo Q diye yapıyoruz işte.
Katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Ama damage'ı fazla ya abi. Bu ne oğlum ya? Nasıl bir damage ya? Bundan daha fazla vuran build var tabi de. Güzel dodge. Temiz dodge. Öldük mü? Kaç kankam?
Buraya kadar.
Kankam. Bakacağım ona bu arada.
Düşman 2'de 2 attı.
W yoktu ya biliyor musun? Boş ulti atmayayım dedim.
Düşman katledildi.
Tamam güzel.
Takımın bir kule yıktı.
Eyvah. Tehlikeli bir arkadaş geliyor. Buna ihtiyacım var ulti atmak için. Teşekkür ettim. Baksana bekleme süresi item'ım yok. Hemen ultim dönüyor. Change'in build'lerine falan hakimim. Ya attack speed pek oynamıyorum. Oynamanızı da tavsiye etmiyorum. Change'de solo queue oranım 70'in üzerinde arkadaşlar. 300 maç falan. Sadece bu hesapta bile yani. O yüzden attack speed almayın abi. Ya güzel oluyor. Eğlence için alın hani ciddi manada of çok güçlü falan. Ne ya öyle bir şey yok. Change'in olayı ulti basmak bence. Tabi attack speed'in de iş yaptığı yerler oluyor mu? İlla oluyor. Change'in main item'ı şu. Şu item mükemmel hasar vurduruyor. Ya şöyle bir dürtmek amaçlı bir ulti. Oy komboya gel. Of çok iyi oynadık. Tamam bu sefer patlatamadı ultiyi.
Düşmanı katlettin. Takımın
Çok temiz combo olduk ya aynı anda. Planlı değil de doğaçlama oldu bu combo.
takım arkadaşı takımın bir kule yıktı.
Keseriz o arkadaşı. Gelirse onu da keseriz. Thamuz, Thamuz. Öldün Thamuz.
Katledildi.
Ölmedin Thamuz. Abi kime öldün dersem ölmüyor. Zınk. Of damage'a bak. Zınk. Ulti atacağım, ulti atacağım.
O da öldü. Nice. Çok çıktım. Aa bu build ne? Bu build ne? Aa, yardım et. Yardım et. Keseriz lan. Lan yardım edin lan. Yardım edin lan. Eh, güzel. Nice, hadi kaçalım. Unlost oldum bir an. Amına çektik oraya. <laughs> Şimdi. Güzel bir ya, kalsın böyle, ellemiyorum. Blue'yu çalsam güzel olur da neyse. Sana direkt ult atıyorum kankam, hızlıca. Tigreal geliyor çünkü tehlikeli Tigreal. Kes bunu. Tamam, öldü bu. Nice nice nice. Geliyor mu? Şımardı o. Kes onu kes. Öyle bir dünya yok. Bunu da keseriz. Derken GG. Evet arkadaşlar, bugün de böyle maçlarla karşınızdaydım. Video hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. Sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.